Merhaba arkadaşlar. Son düzlükten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. 17 Haziran Cuma Bursa At Yarışı tahminlerini vereceğim. Arkadaşlar emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğeni tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olsa beğeni tuşuna basarsanız kanalımız ön plana çıkar arkadaşlar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da beğeni tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğeni tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar yarın Bursa'da gün üzerinde 8 koşulu bir program vardır. Saat 2.30'da birinci koşuda dörtlü ganyan, saat 3.30'da üçüncü koşuda altılı ganyan başlar. Biz üçüncü koşuda başlayalım arkadaşlar. Saat 3.30'da üçüncü koşuyla altılı ganyan başlar. Handikap 16. 3 yaşlı İngilizler 1300 metre çim. Burada atım 3 numara Tulu Hanım. Daha sonra 2 numara Tangül Hanım. 1 numara Lady Lopez. 4 numara Çiğ Bella. Arkadaşlar 3, 2, 1, 4 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız 5 numara Siyasra ve 6 numara Zeyder'i değerlendirebilir. Saat 4'te 4. koşu altılı ikinci ayağıdır. Handikap 17. 4 ile yukarı Araplar 1300 metre çim. Burada adım 3 numara Murli Sağa. Takibe Bitay. Daha sonra 11 numara Galçıya. 1 numara Dumanoğlu Eküldür. 9 numara Çerdi. 4 numara Köğası Demir. 5 numara Özgür Fatih. 12 numara Bursa Fesi. 14 numarayla Eküldür. 13 numara Usulca. Arkadaşlar orta çocuklar için bu 7 at yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımıza 2 at önereceğim. 6 numara Serkan'ın oğlu ve 7 numara Kaftan'ı değerlendirebilirsiniz.
Saat 4.30'da 5. koşu şartlı 3 4 ve yukarı Araplar 1800 metre çim. Burada atım 4 numara Tahir Baba. Daha sonra 2 numara Kafa Kral. 1 numara Ozgan. 12 numara Selim abi. 4, 2, 1, 12. Sürprizlerde 11 numara Rındıman diyeceğim arkadaşlar. Saat 5'te 6. koşu Altılayan 4. ayağıdır. Kısa vadeydi. 4 ve yukarı İngilizler 1500 metre çim. Burada atım 5 numara Nestor. Alternatif bankodur arkadaşlar. 5 numara Nestor alternatif bankodur. Önce rakibi 2 numara El Compadre. Daha sonra 3 numara Star Knight. 4 numara Harodayı. 5 alternatif bankodur. Rakip 2 3 4. Daha büyük oynayan arkadaşlarımız 1 numara Çakırdağlı'yla işaretleyebilir. Saat 5.30'da 7. koşu Altılayan 5. ayağıdır. Maiden 2 yaşlı İngilizler 1200 metre çim. Burada 11 numara Baserfal Cemal Paso'yla banko diyeceğim arkadaşlar. 11 numara bankodur. Saat 6'da 80. koşu Altılayan son ayağıdır. Handikap 15 4 yaş Araplar 2000 metre çim. Burada 2 numara Yener Bey bankodur arkadaşlar. Burada da 2 numara Yener Bey diyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar büyük oynayan arkadaşlarımız örneğin 5 numara Nestor'u tek atıp da son ayağa Yener Bey'e güvenmeyen arkadaşlarımız için burada sıralı 5 bahis de var. Bir 5 hafta önereceğim. 13 numara Uralhan, 7 numara Dobar, 9 numara Seyfettin, 15 numara Kelemerli Bey, 14 numara Senekuş Rüzgar'ını değerlendirebilirsiniz. Hatta 1 numara Canberk'in oğlunu da değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Yani 2 numara bankomuzdur arkadaşlar. Bursa üzerinde 2 tane bankomuz var. Şayet burada 5 numara ne sonra tek atarsanız sonraya sürpriz arayan arkadaşlarımız 13, 7, 9, 15, 14 biri değerlendirebilir. Arkadaşlar benim Bursa üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Umudan başarılı oluruz. Umudan faydalı oluruz arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi en iyi kurgu kendi tuttuğu atlar üzerine yapılan kurgulardır. Bizlerden at almaya çalışın. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar dilerim.